Sahibinden de bir gün geziyordum. E, kasa toplayacağım. Bir ilan önüme düştü. i üç kırk bir otuz dört gigabayt RAM. Eğer S S varsa S S'ini koyarım. E, dört gigabayt RAM, iki yüz kırk S S D, H seksen yedi, e, Asrock marka bir anakart. Bir de dışı fena olmayan bir kasa. E, fiyatına uygun girmişti. Dedim ben bu kasayı almam lazım. E, ben Bursa'da yaşıyorum. Kasa Tekirdağ'daydı. İki gün boyunca konuştuk, adamla anlaştık. Para transferi sonucu bana kargoyu yollayacak. Normalde bu sıkıntılı durum, tavsiye etmiyorum. Ee, ben çoğunlukla öyle yapıyorum. Çünkü sahibinden de dolandırıcılık oluyor biliyorsunuz, param güvendeden. Ufak bir açığımız var, onu hala kapatamadılar. İnşallah ilerleyen zamanlarda kapatırlar. Ee, sistemi buldum. Konuştuk adamla şöyle böyle. Aradan bir iki gün geçti. Adamla konuşuyoruz. Adam dedi ki ben çok yoğunum dedi. E, kasayı galiba gönderemeyeceğim. Hani gönderirsin de bir hafta sonrasına göndereceğim. Ben dedim ki abi hani benim bu kasaya ihtiyacım var. Hani bilgisayar toparlamayı düşünüyorum. E, fiyat performans bilgisayar toparlamayı düşünüyorum. Nasıl yapsak, nasıl etsek derken e, kasamızı aldık. Ben adam kargoya verdi, ben de paramı yolladım. Adama parayı yolladım. Ondan sonra tabii heyecanlı süreç başladı. Kargo ne zaman gelecek? Bilgisayar yapmam lazım, temizlemem lazım, şu yapmam, böyle yapmam lazım. E, kasanın power supply'ı Cooler Master, güzel bir power supply'ı vardı kendi içinde. Kasanın dışı da e, Powerbox diye bir kasaydı. Kasamızın dışı fena değildi. Hani güncellemeye gerek yoktu. Neyse e, kasamız geldi. Tabii ben heyecanlandım. Yurt içi kargoya gittim. Zaten araya kestiler girer. E, dedim işte ben dedim bu kasayı toparlayacağım dedim. İşte on altı gigabayt RAM yapacağım. Güzel bir ekran kartı, güzel bir işlemci dedim. iki bin yirmi üç yılında istediğim her oyuna girebileceğim dedim. Çok da fazla fiyat ayırmadım. Yani dört bin civarında bir bütçem vardı. E, kasamızı aldım. E, dükkana geçtim. Oradan dükkana geçmem gerekiyordu. Dükkana geçtim. Bir heyecanla bilgisayarı açtım. Parçaları dedim. Ekran kartını daha önceden almıştım. Kasayı aldıktan sonra ekran kartını aldım. Bir heyecanla dedim kasayı toparlayacağım dedim. Açayım dedim. Kasayı açar açmış bir sesler gelmeye başladı. Dedim galiba kasa kırıldı. Hani bundan çok korkuyordum. Çünkü adam bana dedi ki e, kaplayacak bir malzemem yok dedi. Ben dedim abi olsun, bana o kasayı göndermen lazım. Ben kasayı toparlayacağım. Adam da dört tane kart, yani iki tane bir önüne bir arkasına karton koymuş. E, koli bandıyla da üstünden geçmiş. Ben dedim herhalde bir şey olmaz. Abi sen gönder dedim kasayı. Kasayı gönderdi. İyi hoş, sıkıntı yok. Kasa bir geldi. Kasa sıkıntılı. Kasanın önü komple kırılmış. Bende de iki tane fan vardı. İki tane fan test ederken dedim bari önden test edeyim. Kasayı kurtarabilir miyiz diye baktım. Kasanın kurtarılabilecek hiçbir yanı yok. Ee, şöyle kasanın önü gitmiş.
Bende farklı bir kasa vardı. Ön paneli onu uyarlayabilir miyim diye baktım. Ha dedim ön paneli uyar gibi, sıkıntı yok galiba. Yana bir baktım, kasanın yanı da göçmüş. Yani kasanın dışı tamamen kullanılmaz halde. Ben onun için e, ya nasıl diyeyim, böyle durumlarda mı diyeyim. Evde yedek bir kasam vardı. Cooler Master bir kasam vardı. Dedim ben bu kasayı bunun içine toparlarım. Hani e, ekran kartı sığar mı diye düşündüm ilk başta. Bir baktım, tartıştım, biçtim. Dedim tamam dedim, sıkıntı yok. Bunun şeyi uyar. Ee, ek şeyi, ekran kartı uyar. Düşündüm, tartıştım, biçtim. Dedim yapacak bir başka çaremiz yok. Çünkü kasamız kırıldı. E, RAM'imiz az. Yani şu an üç tane e, önemli şeyimiz var. bir. Ekran kartı. iki. Kasa. üç. RAM. Bunların üçünü uyguna bulmam gerekiyordu. Ama benim evde kasam vardı. Kasayı hallettik. Kasada sıkıntı yok. Kasamızı e, kırık kasamızdan sağlam kasamıza monte ettik. İkincisi ekran kartı. Ekran kartlarına baktığımız zaman şimdi işlemcimiz i üç kırk bir otuz. İşlemcimiz düşük bir işlemci. Hani D D R üç tabanında.
Bana en mantıklısı R X beş yüz yetmiş geldi. bin elli taksaydım, üç bin elli taksaydım veya beş yüz elli taksaydım beş yüz elli ve bin elli de sıkıntı olmayacaktı. Ama üç bin elli ile beş yüz yetmiş arasında fark olacaktı. üç bin elli aşırı derecede darboğaz yapacağı için beş yüz yetmiş takmak daha mantıklı geldi tabii ki de. Ama bu ekran kartında işlemcimiz şu an darboğaz yapıyor. İlerleyen bölümlerde onu değiştirmeyi düşünüyorum. Bu kasamızda RAM olarak dört dört sekiz olmak üzere bin altı yüz megahertzlik Corsair'ın RAM'lerini kullandık. Hiçbir sıkıntı yok. Performans çok iyi. Bir tek ufak bir darboğazımız var. Onu da inşallah ilerleyen zamanlarda geçeceğiz. Kasamızda power supply olarak tekrardan Cooler Master beş yüz watt bir power supply'miz var. Bu da ekran kartımızı güzel bir şekilde besliyor. Siz de kasada değiştirmemişsiniz bir parça varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İsterseniz yavaştan oyun testimize geçelim.
Ufak bir Valorant testi açtım. Ee, şu anlık kasada Valorant yüklü olduğu için. Şu an ufak böyle bir gidiyorum. Ortalama F P S'ye bakacağım. yüz kırk, yüz kırk beş, yüz altmış dört, iki yüz. Ee, şu an boş haritada olduğumuz için aslında ortalama bir on beş F P S falan çıkmak lazım. Ee, kasamızın şu anlık oyun performansı bu şekilde. Ee, ilerleyen süreçlerde, ilerleyen bölümlerde de, e, hedefim işlemciyi değiştirmek. Ondan sonra belki ilerleyen dönemlerde, e, kasayı da değiştirebilirim. Ama ekran kartımız dediğim gibi ekran kartımız R X beş yüz yetmiş gayet güzel bir ekran kartı.
Bu tarzda yenileme videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi ekran kartımız R X beş yüz yetmiş sağlam bir ekran kartı. Diğer videolarda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.